Tüm şarkıların bir hikayesi vardır. Şarkılar, kendisini severek dinleyen her gönülde gizli kalmış bir aşk hikayesini çağrıştırır. Gamzedeyim Deva Bulmam şarkısı da bu tür şarkılardan biridir. Hikayenin kahramanı Kemani Tatyos Efendi'dir. bin sekiz yüz elli sekiz yılında İstanbul'da doğmuş Türk musikisine bestekar, güftekar olarak elliye yakın eser bırakmış, ömrü yokluk içinde geçen öldüğünde kilise defterine Tatyos, bin dokuz yüz on üç çalgıcı olarak kaydı yapılan bir keman virtüözü. Tatyos pek konuşkan biri değilmiş. Onun ne düşündüğünü, neler hissettiğini okuyabilen, anlayabilen birkaç arkadaşı, dostu varmış. Koltuğunun altında kemanı, tütünden sararmış bıyıkları, çökmüş avurtları, uykusuzluk ve aşırı içkiden kan çanağına dönmüş göz çukurları ile hayatın yükünü omuzlarında taşıyan, çocukluğundan beri dilini gönlüne hapseden ruhuyla ancak kemanıyla anlatacaklarını anlatan. Önceleri düğünlerden kıt kanaat geçimini temin, daha sonra Galata'daki Pirinççi gazinosundaki hayatı ve yaptığı besteler, semailer, peşrevlerle tanınmış ve İstanbul'un dört bir yanında düzenlenen fasıl heyetlerinde Tatyos Efendi'nin eserleri çalınır olmuş. Tatyos Efendi'nin en yakın iki dostu yazar, gazeteci, besteci Ahmet Rasim Bey ve gazinodan arkadaşı kemençeci Vasili'dir. Bir akşam Beyoğlu'nda Ahmet Rasim, Vasili ve Tatyos Efendi ehl aşkın neşvegahı Kuşe meyhanedir ile başlattıkları musiki meşki bilsen ne bela geçti şu biçare serimden semaisiyle devam etmiş. Tatyos Efendi gece boyunca kemanı elinden hiç bırakmamış. Mani oluyor halimi takrire hicabım gibi içti şarkıları peş peşe döktürmüş. Gece nihayete ererken meyhanede birkaç müşteri ve sandalyeleri toplayıp yerleri süpüren birkaç çocuktan başka kimse kalmamışken Vasili ve Ahmet Rasim Bey de tam gitmeye hazırlanırken Tatyos Efendi kemana uzanmış, sanki saatlerdir içen ve çalan o değilmiş gibi kemanı omuzuna yerleştirip, hafifçe başını kemana eğerek, dudaklarında acı bir tebessümle o ana kadar duyulmamış o uşak şarkıya giriş yapıyor. Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva kurmam, kaderimdir hep çektiren, inlerim hiç reha bulmam. Elem terk etmiyor, hiç de fasıla vermiyor. Nihayetsiz bu takibe, doğrusu takat yetmiyor. Eğer dilin yoktur kadri, uğraşma gel Tatyos gayri. Eserin çok kıymetin yok, git talihine küs bari. Tatyos kemanı omuzundan indirdiğinde hiç kimsenin tek bir kelime edecek hali yoktur. Vasili hıçkıra hıçkıra ağlıyor, meyhanede kalanlar da gözyaşlarını birbirlerine sezdirmeden silmeye çalışıyorlar. Birkaç hafta içinde İstanbul'da bu şarkıyı ezberlemeyen ne hanende ne sazende kalıyor. Tatyos'un naaşı Kadıköy'de bir kilisenin ayin salonuna getirildiğinde, iki elin parmaklarını geçmeyen kalabalığa ibretle bakan Ahmet Rasim, daha dün Galata'da Beyoğlu'nda onu dinlemek için yüzlerce kişinin akın ettiği salonları düşününce, insanların vefasızlığına hayıflanıyor. Cenazesinde üç bacısı, dul eşi Ahmet Rasim, kendisiyle yıllardır çalıştığı iki sazende ve kilisenin uzak köşesinde ağlayan bir kadından ibaret küçük bir topluluk uğurluyor son yolculuğuna Tatyos'u.
Bu şarkının hikayesini Ahmet Rasim'e vefatından hemen önce Vasili hasta halinde anlatıyor. Tatyos'un Ortaköy'de bir çocukluk aşkı varmış. Kendi cemaatinden olan kızın ailesi aniden Erivan'a göçünce kavuşamamışlar. Tatyos da sonradan şimdiki eşiyle evlendirilmiş. Beraber içtikleri o gece kızın İstanbul'a döndüğünü ve otuz yıldır evlenmeyip kendisini beklediğini öğrenmiş Tatyos. Ahmet Rasim Bey Tatyos'un kilisede yapılan cenaze töreninin sonunda oturduğu yerden kalkarken kilise sırasına bırakılmış bir zarfı fark ediyor. Zarfın üzerinde Tatyos ile birlikte defnedilecektir yazmaktadır. Zarfı otuz yıl önceki çocukluk aşkı olan kadın Ahmet Rasim Bey'e fark ettirmeden onun yanındaki sıraya koymuştur. Ahmet Rasim zarfı alıp usulca ceketinin cebine koyar. Zarfın kendi yanına konulmasının bir tesadüf olamayacağını düşünüp ve zarfın içindekileri okumanın belki de Tatyos'a karşı ifa edilecek son görev olacağına kanaat getirerek yalnız Ahmet Rasim Bey tarafından görülen ve yarım saat sonra Tatyos'un naaşı ile birlikte toprağa verilen zarfın içindeki kağıtta şu dizeler yazılıdır. Gamzedesin benim, garip kuşsun yuvan benim, çektiğimiz yeter gayri, kaderimsin inan benim. Takat yetişmez eleme, bülbül imrenir çileme, bizim şu kara sevdamız, kalsın öteki aleme. Elbet kadrini bilirim, iste canımı veririm, küsme talihine Tatyos, çok durmam ben de gelirim.